Bugün marketten aldığımız yiyecekleri deniyoruz. Bu seferki ikincisi. Bugün yanımızda Enes de var. Emir de şimdi arka planda üstünü giyiniyor arkadaşlar. Gelecek.
Evet, şimdi bazı yediklerimiz ve tadını unuttuğumuz ve e, hiç yemediklerimizi aldık.
Evet arkadaşlar.
İlk önce cips var. Cips aldık.
Cips aldık arkadaşlar. Ve yedikten sonra puanlayacağız arkadaşlar.
Evet.
Patlatma, her tarafı yayılır.
Doğru.
Arkadaşlar benimki böyle peynirli. Böyle.
Benimki soğan ve biftek.
Ben de.
Bu açık ara bu en iyisi. Bir de yer fıstıklısı var.
Bence arkadaşlar.
Onu yemeğe gelince açacağız.
Şimdi puanlayalım o zaman.
on üzerinden altı.
on üzerinden dokuz buçuk.
on. Bu on. Bu on. Bu bunu daha puanlamıyorum.
Buna da on üzerinden on üzerinden altı buçuk veriyorum.
Bir alıp deneyeyim mi?
Emir de geldi.
Ben de verdim.
Al Emir.
Emir buraya gel.
Herkes bir tane de şundan alsın.
Sekiz. Sekiz verdim.
dört. Bu dört.
Gözükmüyor Emir.
Al.
Dur ben
Hemen. Al. Bu dört bence. Bu dört.
Ya.
Çok kötü. Beğenmedim.
Arkadaşlar bu on üzerinden beş buçuk. Net buçuklardan gidiyorum.
geldim.
Sen bu ortaya otur. Gö- gözükmüyor çünkü.
Gel.
Ben niye?
Seninki bu.
Gideyim mi? Neden aldım?
Emir bunlardan da ye. Puanlayacaksın.
Bundan değil.
Bunun annen.
Kaç bu? on üzerinden.
On.
Emir bunu on üzerinden on verdi.
Bu.
Bu.
Sekiz buçuk verdim ya.
Hayır bu. Az önce bu.
Altı.
Bu sekiz buçuk.
Ha bu sekiz, sekiz.
Bu on.
Tamam diğer. Diğeri.
Arkadaşlar şimdi diğerine geçiyoruz. Koy.
Al, diğeri de bu.
Jelibon arkadaşlar. Arkadaşlara göster. Böyle arkadaşlar.
Hadi.
Açalım.
Ben bunu çok merak ediyorum.
Her aromasından mı yiyeceğiz?
Evet arkadaşlar, herkese bir tane arama veririm. Bu bir de bu.
Ben sarıyı alacağım.
Kırmızıyı alacağım.
Sırdan.
Bundan aldım ben.
Bir dakika, bununla bu aynı mı?
Hmm, limonlu.
Güzelmiş.
Bu.
Benim yediğim limon çok iyi.
Arkadaşlar tamam.
Limon tadı geliyor.
Arkadaşlar bu portakallı herhalde. Portakallı.
Portakal mı?
Portakallı on üzerinden sekiz buçuk.
Benim yediğim limonlu on üzerinden dokuz buçuk. Ananaslı yedim.
Hmm.
Hmm, ananaslı on üzerinden on. Çok güzel.
Arkadaşlar bu da çilekli herhalde.
Hayır.
Çileklidir o.
Evet, çilekli bu.
Ben de deniyorum.
Ben buna on üzerinden sekiz.
Oğlum bu pembe görünüyor ama kamera, kamerada kırmızı lan.
Hmm.
Aha. Bak bu da böyle ananas.
Ananas. Ananas.
Arkadaşlar bu da ananas, bu da limonlu.
Ben ikisinden de.
Çilekliyi on üzerinden on.
Dokuz buçuk.
Ben de çok güzel çilekli.
Dokuz, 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 dokuz. Çilek on. Ay çilek on diyorum. Çilek dokuz.
Arkadaşlar bu sefer de ananaslı. Bitirdin mi?
Hı?
Bitirdin mi hepsini? Arkadaşlar bu arada bunlar kesinlikle ziyan olmuyor.
Ha.
Hepsini yiyoruz arka planda.
Yiyeceğiz, yemedik.
Hmm, güzel.
Ben az önce ne yedim lan? Ben çilek yedim.
Arkadaşlar ananaslı on üzerinden on gerçekten çok güzel.
Ben de.
Bu da limonlu.
Portak, portakallı sekiz. Portakallı on üzerinden sekiz
Çok iyi.
Limonlu arkadaşlar çok
veriyorum.
Ben buna bakmadım.
yoğun. Arkadaşlar çok yoğun bir tane şey tadı geliyor limon.
Hadi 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 hadi.
Heh.
Diğeri de bu jelibon. Böyle bir şey.
Ver.
O çok iyi.
Yeniymiş. Oha, bu ne lan?
Bu arkadaşlara göstereyim.
Değil mi?
Böyle.
Heh.
Her farklı renkler var.
Isırmasın, koparalım.
Kopmuyor lan.
<laughs> Ben de kopayım.
Çok uzun oldu.
Hmm.
Ben de koparayım.
Oh. Çok güzel.
Koparsan şuradan tut.
Dur, dur ben koparayım.
Çok güzel.
<clears throat> Tamam.
Oh.
Çok güzel.
Bu bana kaldı.
Arkadaşlar kolalıdan daha güzel.
Ben şu kadar yiyeceğim. Evet.
Aşırı beğendim.
Bence.
Aşırı güzel. Ondan tavsiye ederim. Burada kesinlikle reklam yoktur.
Çok iyi.
Hepsini parayla aldık.
Sponsorlu da yoktur.
Evet.
Hepsini parayla aldık.
Tam çok gözükmüyor. Biraz daha gel.
Değil mi?
Hı? Hı, tamam.
Bu var ya on üzerinden on.
Hı, çok iyi.
Hı.
En sevdiğim jelibon.
On.
on. Sırada da Capri-Sun var.
Arkadaşlar sen herkesin çocukluğunun içeceğidir kesinlikle.
Ben içiyorum hala.
Bakın bakın bunu üstten açmıyorsunuz.
Onu ben buldum.
Çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz, batırıyorsunuz.
Arkadaşlar böyle açın daha güzel olur.
Ben böyle açıyorum.
Normal bir insanım. Bunlar <laughs> ben normal bir insanım,
<laughs>
Hayvan, hayvanız.
adil.
Bu hayvan değil.
Oh, su.
Ben bunu okulda patlatıyorum.
Hmm.
Patlıyor mu lan bu?
Hiçbiri yapamıyor. Tek ben yapıyorum okulda.
Ha, evde dediniz mi inşallah?
Arkadaşlar on üzerinden yirmi veriyorum buna.
Ben bitirdim.
Çok güzel. İçim geçti.
on üzerinden yüz, on üzerinden yüz. Ben bu kadardı ya.
Ben de.
Bir şey diyeceğim, burayı keseceğim. Şu patlamış mısır var ya. Onu film izlerken yiyeceğiz. Film izleyeceğiz.
Aynen.
Hayır.
Evet.
Bence de.
Onu film izlerken de yiyeceğiz. Burada da.
Tamam. Ama bozulur evet. Bu arada burayı keseceğim dedim.
Versene.
Çok iyi bu.
Bunu keseceğiz değil mi?
Ha.
Durduralım o zaman.
Tamam.
Tamam. Buradan kesersin.
Tamam. Şimdi devam.
Arkadaşlar
Güzel.
gördüğünüz gibi bütün hepsini puanladık.
Bunu bana ver. Yedin mi bunu?
Kısarım tabii ki.
Alayım ben. Hayır Emir.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Emir ve Enes'in YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın.
Dur, bitmedi o var.
İşte.
Kesecektim. Keseceğim. Emir onu çizgi filmde, onu film izlerken yiyeceğiz.
Evet.
Ya. Burada da yeriz zaten başlayacağız şimdi.
Ya içini ettiniz ya videonun.
Hayır keseceğim oğlum buraları.
Ha.
Devam ediyoruz. Çok iyiydi her şey.
Çok iyi.
Arkadaşlar her şey çok iyiydi.
Şimdi ziyan olmaması için biz yiyeceğiz.
Gerçekten. Evet arkadaşlar,
Bay bay.
Evet.
videoyu görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.